Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Barbie ve Wednesday hastaneye gidiyor arkadaşlar. Çünkü hamile. Acaba bebeklerinin cinsiyetini hep beraber göreceğiz ve kardeşlerine kim bakacak? Chelsea bakacak. Bakalım iyi bir abla olabilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Ha, Chelsea kızım ne yapıyorsun? Ay anneciğim ya ders yapıyorum biliyorsun yarın çok önemli bir sınavım var. Okulda birinci ben olmalıyım her zamanki gibi. Kızım ama bizim şimdi hastaneye gitmemiz lazım. Kardeşlerine sen bakacaksın. Of anne ya, ben yirmi dört saat boyunca ders çalışacaktım ya. Sen ders mi çalışacaksın yoksa bad girl mü olacaktın? yirmi dört saat ders çalışılmaz. Dinlenmek de lazım. Uf tamam anne ya, tamam siz gidin ben bakarım. Wednesday'e de bakar mısın tatlım küçük Wednesday? Ay tamam bakarım Wednesday teyzeciğim. Hadi biz gidelim. Ay kardeşim kız mı erkek mi? Ben de bilmiyorum. Şimdi öğreneceğiz. Hadi kapıyı sakın yabancılara açma, tamam mı? Tamam anneciğim, merak etme. Kardeşlerin uyanınca kahvaltısını yaptır. Ay inşallah bakabilir. Bakar bakar, merak etme. Chelsea artık kocaman bir kız, okula gidiyor. Birinci sınıfa biliyorsun. Ay kardeşlerim uyumadan şu kalemi bırakayım. Biliyorsunuz ki ben baleye gidiyorum. Birazcık bale çalışayım. Yoksa unutacağım bütün hareketleri. Yarışmayı kazanamayacağım. Robot kedicik çekil, ses yapma sakın. Bakayım. Hii. Ay güzel kardeşim uslu uslu uyuyor, yaşasın. Onlardan önce şöyle güzelce ay, tacımı çıkarayım, birincilik tacımı. Babetlerimi giyeyim. Bale kıyafetim. İşte. Harika. En güzel balerin hareketini yapıyorum. Bu hareketi yapmak çok zor. Şöyle döneyim. Aa, yaptım işte, sonunda başardım. Takla da atamıyordum ama artık bu hareketleri yapabiliyorum. Yuhuu! Ay kardeşim uyandın mı? Abla, abla geldim geldim tatlım. Gel bakalım ablanın kucağına. Aferin sana. Dur dur, tokamı çekiştirme, biliyorsun o benim bale tokam. Hadi gel, üstümü değiştirirken sen burada uslu uslu otur, tamam mı? Akıllı kardeşim benim. Şöyle bale kıyafetim buruşmadan bir an önce değiştireyim eteği. Şöyle geri yerine koyayım, tacımı takayım. Ben bu evin prensesiyim çünkü. Üstümü de giydim. Harikayım. Ay, ayakkabılarım. Tamam. Arkadaşım nerede? Ay, ay arkadaşım var ben. Arkadaşım nerede benim ya? Arkadaşım. Uyuyor musun? Ay sen de hep bebek gibi uyuyorsun ya. Seni bir bulabilsem bulamadım. Heh, burada. Küçük Wednesday, küçük Wednesday. Ay, ay, ay ne oluyor ya? E ben uyandım, seni de uyandırayım dedim. <laughs> <laughs> Annem nerede benim ya? Annemi istiyorum, annemi istiyorum. Chelsea abla, Chelsea abla koş. Koş koş koş, ben bir şey yapmadım. Vallahi billahi bir şey yapmadım. Kendi kendine uyandı, ağlıyor. Ben uyandırmadım gerçekten. Ay, ay abla koşsana. Ay ne oldu kardeşim? Ya küçük Wednesday uyandı, ağlıyor. Ağlıyor mu? Sen mi uyandırdın yoksa? Ay galiba ben uyandırdım ya. Çok sıkılmıştım. Ay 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 benim küçük Wednesday'im uyanmış mı? Ay Chelsea abla annem nerede? E, annen hastaneye gitti biliyorsunuz, bebek kardeşiniz olacak, benim annemle beraber gittiler. Ben size bakacağım. Ama benim karnım acıktı. E, benim de karnım acıktı. Ne olacak şimdi? Tamam şimdi ben size kahvaltı hazırlayacağım, tamam mı? Yaşasın kahvaltı. Çikolata isteriz, cips isteriz. Aa öyle şey olur mu çikolata cips? Çok yanlış şeyler. Peynir, zeytin, tamam bunları yiyeceksiniz. Ay tamam tamam ablacığım. Hadi siz güzelce tuvaletinizi yapın, ben de mutfağa gidiyorum. Ah bu küçük çocuklara ablalık yapmak. Ne yapalım biliyor musun? Gel duşun altında ıslanalım hadi. Hem böyle yıkanmış oluruz. Ay suyun altında böyle yapmak çok eğlenceli ya. Ay dur dur ablam geliyor. Hadi çabuk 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 çıkalım. Hah. Of böyle ıslak ıslak anlamaz neyse ablam. Abla ya çok acıktım ben. Burada bir tek domatesler var. Tamam tamam durun bakıyorum. Hı. Sandviçler burada. İki tane sandviç kalmış. Ay benim avokadom yok. Avokado olmadan, kahve olmadan güne nasıl başlayacağım ben? Ay abla ya bir şey olmaz, sen de bizim gibi sandviç ye. Hmm, ablacığım çok teşekkür ederim. Böyle yapmasana, ben burada yerim. Hmm. Ay bahçeye çıkabilir miyiz ablacığım? Tamam tamam hadi çıkın. Sizi yaramazlar. Ay, ay ne yapıyorsun yaramaz robot köpek? Sizin robot köpeğiniz de bir tuhaf. Aa sonbahar partisi hazırlamış annem bize. Evet biliyorsun sonbahar geldi. Evet yapraklar sarardı, ondan ben anlıyorum hemen. Evet yağmur da yağar. Hadi gel bir pasta yapalım. Tamam bir tane yapalım. O zaman büyük bir pasta olsun. Din don din don. Aa kapı çaldı kapı çaldı. Kim geldi kim geldi? Kim geldi, kimsiniz? Mhm, bu evden çocuk sesleri geliyor. Kesin anne ve babaları yok. Onları kandırayım, evdeki bütün paraları alayım. Ee, ben ben şey çok güzel şekerlerim, çikolatalarım var, size getirdim. Ben ben mi? Ben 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 diye bir amca tanımıyorum. Chelsea abla, Chelsea abla çabuk buraya gel. Ay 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 geldim tatlım, ne oldu? Abla gel gel bak kapıda bir amca var. Ben ben amcaymış, adı benmiş. E kime bakmıştınız siz? Biz kimseyi beklemiyorduk. Bu çocukları kandırmak zor. E ben şeker ve çikolata satıyorum. Almak ister misiniz? Hayır tabii ki. Canımız şeker ve çikolata istersek annemleri ararız, onlar bize getirir. Yabancılara kapıyı açamayız biz. Bu çocuklar çok akıllı. Başka bir plan yapmalıyım. Düşün düşün düşün. Hmm, buldum. Kargocu numarası yapayım bu sefer de. Aferin çocuklar. Böyle işte yabancılara asla kapı açmayın. Hadi bahçede güzel güzel oynayın. Benim içeride işlerim var.
Ay gideyim birazcık ruj falan süreyim ya. E biliyorsunuz ben artık bir genç kızım. Ay nerede rujlar, rujlarım nerede? Burada. Ay genç kız olmak çok zor ya. Sürekli bakım yapmak zorundasın. Allık ruj falan sürmek zorundasın. Hadi gel biraz havai fişek patlatalım. Tamam tamam dur ben bunu patlatayım. Yuhuu! <laughs> Çok eğlenceli havai fişekler. Biliyor musun ben bizim okuldaki çocuğa dedim ki ben bire gidiyorum dedim. Ne? Yalan mı söyledin? <laughs> Ne yapayım, bire gidiyorum demek hoşuma gidiyor. <laughs> Ay ben de diğer sınıftaki çocuğa dedim ki ben dedim sekiz yaşındayım dedim. Ne sekiz yaşındayım mı dedin? <laughs> Ya biz de altı yaşındayız, nasıl sekiz yaşındayım dedin? Ay ne yapayım ya? Ben de canım öyle söylemek istedi. Çok komiz ya. Din don din don. Aa kapı çaldı. Kim o? Kargo kargo. Ne? Kargo mu? Biz bir şey istemedik ki. Chelsea abla! Chelsea abla kargo geldi. Of ya of ben ruj süremedim ya. Genç kızlığımın tadını çıkaramıyorum. Sürekli bu kapı çalıyor. Ay uyumayayım neyse. Hadi gel robot kedicik. Geldim geldim. Gitme kapıdaki kimsen. Hah. Ay Chelsea abla ya kargocu gelmiş. Ne kargosu ya? Annemler bir şey sipariş etmedi ki. Kim o? Of bunlara yalan söylemekten uykum geldi ya. Kargo dedim ya, kargo kargo. E sen kapıya bırak git, bir şey olmaz. Biz sonra alırız. Kargoysa kargo. Ay bu işte ben birazcık şüphelendim. Gideyim kameramı getireyim de bu kimse çekeyim gizli gizli kameraya. Heh, kameramız buradaydı. Şöyle kaydını açayım. Evet, görevimiz tehlike. sıfır sıfır yedi Chelsea iş başında. Dın dırın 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 dırın. Ben harika bir ablayım. Çekilin çocuklar. Hmm. Şimdi ona göstereceğim gününü. Kargocu! Kargocu burada mısın? Ben gideyim arka taraftan onun fotoğrafını, videosunu çekip geliyorum. Siz sakın kapıyı açmayın, tamam mı? Oyalayın onu. Tamam tamam, oyalayız biz onu. Aha, kargocu falan değil, bize yalan söylüyor. Hemen seni polise arayıp şikayet edeceğim. Görüntülerin de var elimizde. <laughs> Çok akıllıyım ya. Arkadan geri gideyim. Aferin kızlar, iyi iş başardınız. Ay biz mi başardık? Evet evet. Hadi gelin şimdi polisi arayalım. Tamam. Polisleri arayalım. Annemleri ne zaman arayacağız? Önce polisleri. Hayır annemleri. Uf, bir karar veremedik ya. Polisin numarası neydi? Ya abla kendini çekmeyecektin. Polisi arayacaktık. Evet ya. Sen de yani böyle telefon görünce dayanamıyorsun. Sürekli kendini çekip duruyorsun. Dur ben polisin numarasını biliyordum. Tamam tamam ben biliyorum. dokuz yüz on bir. Ya Amerika mı burası? Türkiye, Türkiye yüz elli beş olacak abla. Özenti özenti bad girl olma. Ay tamam tamam şaka yaptım. Alo polis mi? Evet evet. Kapıda bir yabancı var. Sürekli gelip duruyor. Hemen gelip onu tutuklar mısınız lütfen? Ay tamam tamam teşekkür ederim.
Tamam çocuklar, merak etmeyin, polis birazdan gelir. <laughs> Çok akıllıyız biz ya. Ne? Polis sesi mi bunlar? Eyvah! Bir an önce gitmeliyim, yakalanmamam lazım. Bu şuradan şuradan kaçayım. Hadi hadi kaçacağım, başaracağım. Min, polisler o suçluyu yakalar size. Aferin, çok akıllı bebeklersiniz. Ya bebek değiliz, ablayız. Ya ben ablayım. Ay pardon, ben de genç kızım değil mi? Tamam hadi siz hazırlanın, sizi okula götüreceğim. Yaşasın, okula gidiyoruz. Ay benim okul kıyafetim neredeydi ya? Nerede benim okul kıyafetim? Burada. Ay benim altım nerede ya? Uf ya, altımı bulamadım. Bir şey olmaz ya, biz daha çocuğuz nasılsa. Gel ben de giyineyim. İşte burada. Bunu giyeyim. Bir de bunu giyeyim. Ayakkabımı da değiştireyim. Ay bunları da böyle dağınık koymayayım. Annem çok güzel. Yuhu, çok güzel olduk. Evet çok harikayız biz. Hadi gel hatıra fotoğrafı çekelim. En iyi arkadaşlar fotoğrafı. Ay yatmasana ya. Ay çok güzel çıkmışız. Hadi bir an önce gidelim. Hı hı. Robot köpeğimiz olduğu için mama vermek zorunda değiliz. Evet evet. Ya siz niye böyle ters ters gidiyorsunuz? <laughs> Oyun oynuyoruz ya, ne yapalım? Deninin deninin. Aa, telefon çalıyor, bir dakika. Alo efendim anneciğim, hastanede misiniz? Kardeşimizin cinsiyeti belli mi oldu? Ay tamam tamam, ben de diğer küçükleri hastaneye götürüyordum. Tamamdır, sürpriz olsun herkese, açıklama sakın. Ay kardeşlerimizin cinsiyeti belli olmuş. Acaba ne? Ben de çok merak ediyorum. Arkadaşlar acaba kardeşleri kız mı olacak erkek mi? Bu evde yeterince kız var. Ne dersiniz? Bir de erkek kardeş gelsin bunlara. Daha sonra da yeni maceralara atılsınlar. Umarım yapmış olduğum bu hikayeyi sevmişsinizdir. Videomu sevdiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.